Hangileri doğrudur diyor, gördünüz mü? Biri kontrol ediyorum. K artı L X mi? K'nın ucuna L'yi doğru bir şekilde ekleyeceğim. Şu anda doğru eklenmemiş. Bakın L'yi doğru bir şekilde ekledim. Yani aşağıya 2, sağa 1 birimde. Aşağıya 2, sağa 1 birim gösterdim L vektörünü. Bileşke boşta kalan iki ucu birleştirdiğimde burasıdır. Burası K artı L. Bir baktım ki X'e eşit. Bir doğru. 2'ye geldim şimdi. M artı N Y'ye eşit mi? N doğru takılmamış. Sağa 2, aşağıya 2 olmak üzere N'yi doğru bir şekilde takıyorum. Burası N. Bileşke nedir? Boşta kalan iki ucun birleştirilmesi. Şurası M artı N'dir. Hiç bu Y'ye benziyor mu? Bence benzemiyor. Bu yanlış. Geldim P artı R Z'ye eşit mi? P sola 2, aşağıya 2 birim olmak üzere bakın. Ve doğru eklenmemiş. Bunu yerinden kaldırıyorum. Sola 2, aşağıya 2 olmak üzere P'yi R'ye doğru bir şekilde ekliyorum. Şu anda doğru mu? Evet, doğru. Şu elde ettiğim aşağıya doğru olan boştaki iki ucun birleştirilmesiyle elde eden vektör R artı P'dir. Baktım ki Z'ye eşit. Demek ki 3 de doğru. Cevabımız Denizli'dir. Yeni soruda görüşmek üzere.